Quanta Akademi'deyiz. Kaldırma kuvveti konumuza üniversite sınavında çıkmış sorularla devam ediyoruz. Hemen 2020 TYT sorusuyla başlayalım. M kütleli homojen suda çözülmeyen katı bir cisim şekildeki gibi yüzüyor gördük. Suyun içerisine bir miktar tuz atılıp tuzun çözülmesi bekleniyor. Sıcaklığın sabit olduğu bilindiğine göre cismin batan kısmının hacminin ve kaldırma kuvvetinin ilk duruma göre nasıl değiştiği sorulmuş. Biliyoruz ki suda yüzerek dengelenen cisimlere etki eden net kuvvet sıfırdır. Aşağıya etki eden kuvvet cismin ağırlığı G diyelim. Yukarı etki eden cisme etki eden sıvının uyguladığı kaldırma kuvvetidir ve bu iki değer birbirine eşittir. F kaldırma eşittir G kadardır. Kaldırma kuvveti neydi? V batan çarpı D sıvı çarpı G eşittir. Cismin ağırlığı. Cismin ağırlığı değişmiyor. Suya tuz atıldığı için suyun öz kütlesi artacaktır. Dolayısıyla batan hacmi azalacaktır cismin. Yani cisim biraz daha yüzeye doğru çıkacaktır. Cismin ağırlığı değişmediği için kaldırma kuvvetinin değerinin de değişmemesini bekleriz. Dolayısıyla cisme etki eden kaldırma kuvveti değişmez. Cismin batan kısmının hacmi azalır. Doğru cevabımız A seçeneği. Dikkat ederseniz aynı soruyu hem yeni nesil sorularımızı çözdüğümüz videomuzda hem de Milli Eğitim Bakanlığı kazanım odaklı hazırladığımız konu anlatım videolarımızda çözdük. Bu videolarımızı lütfen tekrar izleyiniz. ÖSYM gördüğünüz gibi soruları Milli Eğitim Bakanlığı kazanım odaklı hazırlıyor. Dolayısıyla videolarımızı takip ederseniz ve soruları bir kez de yazarak siz çözerseniz çalıştığınız konuda sınava kesinlikle hazır olursunuz. 2017 YGS sorusuyla devam edelim. X küpü K sıvısı içerisine konulduğunda şekil 1'deki konumda dengede kalıyor. Gördüğümüz gibi yüzüyor cisim. X ve Y küpleri birbirlerine yapıştırılmadan, burası önemli, cisimler yapıştırılmamış. L sıvısı içerisinde üst üste bırakıldığında denge konumu şekil 2'deki gibi oluyor. Yani toplam ağırlık toplam kaldırma kuvvetine eşit gördüğümüz gibi. Buna göre cisimlerin ve sıvıların öz kütleleri ile ilgili yargılarından hangileri doğru olabilir diye bize sorulmuş. X cismi, tekrar ediyorum, K sıvısı içerisinde yüzmüş. Demek ki X'in öz kütlesi K'dan az. Yani dx küçüktür dk. Peki X cismi Y'nin üzerine konulup L sıvısına bırakıldığında şekildeki gibi dengede kalıyorsa K sıvısı L sıvısına eşit olamaz. Neden? Çünkü eğer K sıvısı L sıvısına eşit olsaydı X cismi tekrar şekildeki gibi yüzmeliydi. Yani K sıvısındaki gibi yüzmeliydi çünkü X cismi Y'ye yapıştırılmamış, yani çıkmasını beklerdik. Aynı zamanda K sıvısının öz kütlesinin L'den daha büyük olduğunu da anlarız. Çünkü K L'den daha küçük olsaydı X'in batan hacmi daha küçük olacak şekilde yüzmesini beklerdik. X dibe çökme eğiliminde ya da askıda kalma eğiliminde olduğu için DK büyüktür DL olduğunu söyleyebiliriz. Peki hemen birinci öncüle bakalım. K'nin öz kütlesi L'ye eşittir. Yanlış, eşit olmadığını gördük. X'in öz kütlesi Y'ye eşit de olabilir. X'in öz kütlesi Y'den büyük de olabilir. Yani X ve Y sıvıya eşit olabilir ve şekildeki gibi dengede kalabilirler. Birbirlerine tepki uygulamazlar bu durumda. Ya da X'in öz kütlesi L sıvısından büyüktür, dibe çökmek istiyor. Y'nin öz kütlesi L sıvısından azdır, çıkmak istiyor. Düşme eğilimi, dibe çökme eğilimi, çıkma eğilimi, yani bu kuvvetler birbirine eşitse şekildeki gibi dengede kalabilir. Dolayısıyla X'in öz kütlesi Y'ye eşit de olabilir. Bunu bilmiyoruz. X'in öz kütlesi L sıvısından büyük de olabilir. Yani Y'den büyük de olabilir. Bunu da bilmiyoruz. Olabilirlik sorusu olduğu için 2 ve 3 doğru olabilir. Yani cevabımız D seçeneği. Güzel bir kaldırma kuvveti sorusuydu. Aynı sorudan ve benzer sorudan geçmiş yıllarda iki farklı soru çıkmıştır. Dolayısıyla bu tür sorular birbirlerini tekrar ediyor. Lütfen dikkat ediniz. Tekrar bir kez de siz çözünüz. 2012 YGS sorusuyla devam ediyorum. Öz kütleleri sırasıyla dx ve dy olan birbirine karışmayan XY sıvıların bulunduğu kabın içerisine türdeş K silindiri konulduğunda silindir şekildeki gibi dengede kalıyor. Yani silindirin ağırlığı toplam kaldırma kuvvetine eşittir. Silindirin X sıvısına batan kısmının yüksekliği Hx gördüğümüz gibi Y'ye batan kısmının yüksekliği Hy kadar. Bu kaba X sıvısından biraz daha eklenirse bu değerler nasıl değişir diye sorulmuş. Gördüğümüz gibi K silindiri şekilde verilen konumda yüzmektedir. Yani K'nın ağırlığı hem X sıvısının kaldırma kuvveti hem de Y sıvısının kaldırma kuvvetine eşittir. Kaba biraz daha X sıvısından eklersek X sıvısının kaldırma kuvveti artacağından ve toplam kaldırma kuvveti değişmeyeceğinden cismin biraz daha yukarı çıkacağını söyleyebiliriz. İsterseniz bu durumu matematiksel bir modelle göstereyim. K'nın ağırlığı eşittir F kaldırma X sıvısı artı F kaldırma Y sıvısı. Burası da V batan çarpı D sıvı çarpı G. Burası da V batan çarpı D sıvı çarpı G. Burada X'teki batan hacmi yani Hx çarpı S. Burada Y'deki batan hacmi yani Hy çarpı S'ten bahsettiğimizi unutmayın. Toplam ağırlık değişmedi. Biraz daha X sıvısından eklendiği için V batan hacmi X sıvısında arttı. Demek Y sıvısında azalmalı. Ancak toplam kaldırma kuvveti değişmemeli. Dolayısıyla Hx artar, Hy azalır diyebiliriz. Doğru cevabımız D seçeneği. 2011 YGS sorusuyla devam edelim. İnce, düzgün ve türdeş KL çubukları gördüğümüz gibi su dolu bir kaba şekildeki gibi konuluyor ve serbest bırakılıyor. Suyun öz kütlesi, K'nin öz kütlesi ve L'nin öz kütlesi DS, DK ve DL olarak verilmiş. Buna göre çubukların şekildeki konumlarda dengede kalabilmesi yani durabilmesi için bu değerler arasındaki ilişki hangisi gibi olmalıdır? Cevabı direkt verebilirim. Doğru cevap DK eşittir, D sıvı eşittir, DL olmalıdır ve E şıkkı olmalıdır. Neden? Çünkü dikkat ederseniz şekildeki konumda bırakılmış. Yani yukarıdan bırakılarak şekildeki gibi dengede kalmış demiyor. Eğer zeminde bir tepki olsaydı yani N olsaydı türdeş olduğu için ağırlık da buradan etki edecekti ve cisim tork etkisiyle dibe tamamen çökecekti. Zeminde yine tepki oluşacaktı. Ancak burada zemin tepkisinin sıfır olması gerekir. Çünkü tork etkisinin olmadığını söylemiş. G aşağı doğru, kaldırma kuvveti yukarı doğru ve cisim dengede. Aynı şekilde L cismi içinde G aşağı doğru, kaldırma kuvveti Doğru ve cisim dengede. Dolayısıyla K ve L'nin öz kütlesi suya eşit olmalı ve zemine değer değmez K cismi dengede olmalı. Yani zeminde tepki kuvveti olmamalı. Bu durumda K'nin öz kütlesi, L'nin öz kütlesi ve suyun öz kütlesi birbirine eşit olur ve cevabımız dK eşittir DL eşittir DS olur. Gerçekten güzel bir soruydu. Bu kazanımdan tekrar soru çıkabilir. Aynı kazanımı konu anlatım videomuzda dikkat şeklinde vermiştim. Lütfen konu anlatım videomuzu izleyiniz. Bu tip sorulardan daha fazla çözmek isterseniz Zafer Yayınlarından çıkarmış olduğumuz TYT Fizik Soru Bankası'ndan kaldırma kuvveti konusunu çözebilirsiniz. 2017 LYS sorusuyla devam ediyorum. Ağırlık merkezi O noktası olan bir kutu görelim. Su dolu bir kabın içerisine bırakıldığında şekildeki gibi suda asılı kalmaktadır. Yani cisim şekildeki gibi dengededir. Ağırlığı kaldırma kuvvetine eşittir. Suyun küp şeklindeki bu katı cisme uyguladığı kuvvetlerin bileşkesinin yönü şekildeki numaralandırılmış oklardan hangisi gibi olur? Hemen doğru cevabımız ortaya çıktı. D seçeneği, yani 4 yönünde olmalıdır. Peki neden? Cisme etki eden kuvvetlerin neti sıfırdır. Çünkü cisim dengededir ve asılı kalmıştır. Yani cismin ağırlığı cismin kaldırma kuvvetine eşittir ve kaldırma kuvveti ve ağırlığın aynı düşey doğrultuda uygulanması gerekir. Kaldırma kuvvetinin ana tanımını hatırlayın. Cisme etki eden sıvı basınç kuvvetlerinin neti. Dolayısıyla 3, 5, 2, buradaki kuvvet, buradaki kuvvet, buradaki kuvvet, bütün kuvvetlerin neti yukarı yönlü olmalıdır. Çünkü aşağı doğru cisme etki eden, İsterseniz başka bir kalemle göstereyim. Aşağıya doğru cisme etki eden ağırlık 4 numaralı sıvı basınç kuvvetlerinin neti, net bileşke kuvveti olan kaldırma kuvveti ile ancak dengelenebilir. Doğru cevap D seçeneğindeki gibidir. Gerçekten güzel, kaldırma kuvvetinin tanımını anlatan direkt kazanım sorusudur. Dikkat ediniz. Hemen 2014 LYS sorusuyla devam edelim. İçinde hava ve H yüksekliğinde su bulunan bir kapta K cismi gergin bir yayla kabın tabanına bağlanmıştır. Sistem şekildeki konuda dengedeyken sızdırmayan piston F kuvvetiyle itilerek kaptaki hava sıkıştırılıyor. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur diye bize sorulmuş. Soruyu incelerken mutlaka denge yazalım. Kaptaki hava için PV eşittir nRT, kapalı kaptaki gaz bağıntısını çözeceğimizi biliyorsunuz. Kaba gaz giriş çıkışı olmadığı için N sabit, sıcaklık sabit, R sabit, yani P çarpı V sabit. Hava sıkıştırıldığına göre, yani havanın hacmi küçüldüğüne göre havanın basıncının artacağı açıktır. Bu beklesin. Peki bunu ittik. Buradaki K cismi esnek bir balon değil, dikkat ediniz. Ve burada gergin bir yay var. Yani yay yukarı doğru gerildiğine göre yaydaki kuvvet nereye doğru olmalıdır? Aşağıya doğru. Dolayısıyla aşağıya doğru etki eden kuvvet F yay. Aşağıya doğru etki eden kuvvet K cisminin ağırlığı GK eşittir yukarı etki eden kuvvet kaldırma kuvveti.
Kaldırma kuvvetinin formülü neydi? V batan çarpı D sıvı çarpı G. Fy nasıl bulunuyordu? K çarpı X ile artı GK eşittir V batan çarpı D sıvı çarpı G diyelim. Dikkat edin, cisim esnek değil. Dolayısıyla batan hacmi değişmemeli basınçla beraber batan hacim değişmez. Ağırlığı da değişmedi. D sıvı zaten sabit. Dolayısıyla yayda herhangi bir uzama ya da rahatlama durumu, yani X'te artış ya da azalış olamayacağı için yay kuvvetinin X değişmediği için değişmeyeceği açıktır. Dolayısıyla kaptaki su yüksekliği artmaz. Yani cisim batmaz ya da daha fazla çıkmaz. Burada cismin esnek olmadığına lütfen dikkat ediniz. Sıvının sıkıştırılamadığına tekrar dikkat ediniz. Dolayısıyla sadece bu kısımda piston aşağıya doğru indi ve hava sıkıştı. Yani suda herhangi bir değişiklik olmadı. K cisminin batma çıkma durumunda dengeden dolayı herhangi bir değişiklik olmadı. Tekrar ediyorum, K cismi esnek değil. Esnek olsaydı batan hacminin değişeceği, basınçtan dolayı azalacağı, cismin hareket edeceği açıktır. Yaydaki gerilme kuvvetinin bu haliyle değeri değişmez, doğru. Kabın tabanı etkeden toplam basınç sıvı basıncı artı HDG'yi de o da hatırlayın. Gaz basıncı. Gaz basıncı, burası toplam basınç yazalım. Bunu soruyor bize. Hava basıncı arttı. Sıvı yüksekliği değişmediği için sıvı basıncı değişmedi. Dolayısıyla toplam basınç arttı. 2 ve 3 doğru cevabımız E seçeneği. Denge yazarak çözdüğüme lütfen dikkat ediniz. 2013 LYS sorusuyla devam edelim. Düşey kesiti şekildeki gibi olan özdeş KLM silindirleri üzerlerine konulan X, Y, Z cisimleriyle bir kaptaki su içerisinde şekildeki gibi dengededirler. X, Y, Z cisimlerin kütleleri arasındaki ilişki nedir diye bize sorulmuş. Silindirdeki bölmelerin hacimleri eşittir ve silindirler özdeştir. Dikkat edelim. Hemen şeklimize bakalım. KLM cisimleri özdeş, üzerindeki cisimlerle beraber verilen hacimleri batırmışlar. Hatırlarsanız konu anlatım videolarımızda cisimlerin kütlelerini batırdıkları hacim oranında tanımlayabiliriz demiştim. Tekrar ediyorum, cisimlerin kütleleri batırdıkları hacim oranında tanımlayabiliriz demiştim pratik olarak. O halde V kadar hacmi X ve K beraber batırdığına göre yarı yarıya batırsınlar. K'nin kütlesi M bölü 2 kadarsa X'in kütlesinde M bölü 2 olmasını beklerim. Üçüncü şekle bakalım. Yani M'ye bakalım. M K ile özdeş. Yani M bölü 2. Yani ne kadar batıracak? V bölü 2. Demek ki 1,5'u kim batıracak? Z. O halde Z'nin kütlesini 1,5 M olarak tanımlayabilirim. Çünkü X ve K'yi 0,5 M tanımladım. Her biri 0,5 V batırdı. 1,5 M 1,5 V batıracak. Geri kalan 0,5 V'yi de M batıracak. Devam ediyorum. L 0,5 M yani 0,5 V batıracak. Z 1,5 M yani 1,5 V batıracak. Geri kalan V'yi Y batıracak. O halde Y'nin kütlesini 1M kadar tanımlayabilirim. Çünkü 1M 1V batırdı. 0,5M 0,5V batırdı. 1,5M 1,5V batırdı. 1M de 1V kadar batırdı. Buradan sıraladığımızda Z büyüktür 1,5 M olduğu için Y büyüktür M olduğu için X diyebilirim. M bölü 2 olduğu için. Doğru cevabımız C seçeneği, MX küçüktür, MY küçüktür, MZ. Gerçekten güzel bir soru ve bende şöyle bir anısı var bu sorunun. 2013 yılında Türkiye derecesi, Türkiye 80.si olan bir öğrencim o yıl Hacettepe Tıp Fakültesini kazandı. Bütün sınavda tek yanlış yaptığı soru bu soruydu. Yaptığı hata KLM'nin ağırlıklarını ihmal etmek oldu. Dolayısıyla onun yaptığı hatayı size göstermek istiyorum. Aynı hatayı yapmayın diye. Kabın ağırlığını ihmal edip X'in kütlesi 1V batırdığı için M kadar dedi. Kabın ağırlığını ihmal edip hemen M'den devam etti. Z 2 batırdığı için kütlesini 2M dedi. Z 2 batırdı. Dolayısıyla 1 batırdığı için Y'nin kütlesine de M dedi ve Z büyüktür, Y eşittir X dedi ve bu sorunun çeldiricisi olan D şıkkını işaretleyip bütün sınavdaki tek hatalı sorusu onu Türkiye 80.si yaptı. Türkiye birincisi bile olabilirdi bu öğrencim ve bu hatayı yapmasının temel sebebi KLM kaplarının ağırlıklarına dikkat etmemek oldu. O yüzden sizden istediğim şey bu hatayı yapmamak için lütfen dikkat edin. Toplam ağırlık toplam kaldırma kuvvetine eşittir deyip toplam ağırlık yani V kadar hacmi X ve K beraber batırıyor şeklinde soruyu çözmenizi istiyorum. Aynı şekilde Y, Z ve L toplam 3V batırıyor. Z ve M toplam 2V batırıyor. Yani kapların kütlelerini lütfen önemseyin. Konu anlatım videolarımızda, Milli Eğitim Bakanlığı kazanımlarında, Milli Eğitim Bakanlığı'nın sorduğu bütün sorularda bu tip bir soru sürekli sorulmuştur. Yine çıkabilir. Lütfen dikkat edelim. 2005 ÖSS sorusuyla devam edelim. Eşit bölmeli KDX silindiri bir kaptaki X sıvısı içerisinde şekildeki konuda dengededir. Görüyoruz cisim yüzüyor. M musluğu açılarak kaba öz kütlesi X'ten daha küçük olan Y sıvısı yavaş yavaş ekleniyor. Daha küçük öz kütleli bir sıvı geliyor. Yine dikkat edelim. Y sıvısının eklenme süresi içerisinde K silindirinin sıvılar içerisindeki görünümü hangisi gibi olabilir diye bize sorulmuş. Sıvıların karışmadığı ve sıcaklık değişiminin olmadığı söylenmiş. Hemen bakalım. K cismi X sıvısında yüzüyor. Yani K'nın öz kütlesi X'ten az ve konulan sıvının öz kütlesi de X'ten az, dikkat edelim. Yeni bir kaldırma kuvveti ortaya çıkacağına göre cismin X sıvısından biraz yükselmesini beklerim. X sıvısında 2 bölme battığı için X'de artık 2'den daha az bir bölme batmalı. Çünkü yeni bir kaldırma kuvveti eklendi. Toplam kaldırma kuvveti toplam ağırlığa yine eşit olacak. Bunu da göz ardı etmeden soruyu çözeceğiz. Dolayısıyla E şıkkını eledim. Çünkü 2 birim batıyor. Bir de Y etki etti. Dolayısıyla biraz daha kalkmasını beklerim. Bu şık elendi. Aynı şekilde C şıkkı da elendi. Daha küçük öz kütleli bir Y sıvısı bir birimi, X sıvısı da bir birimi kaldırmış. Bu cismin dengesine uymaz. Çünkü dengede X sıvısı yani büyük öz kütleli sıvı 2 birimi kaldıracaktı. Dolayısıyla Y'nin birden daha çok fazla bölmeyi kaldırmasını bekleriz. C'yi de bu şekilde eledik. B'yi de aynı şekilde eliyorum. 2 birim X'te kaldığı için burası fazla gelecektir. Biraz daha kaldırıp dengelemesi gerekir. B şıkkını da eledik.
Burada yine toplam 2 birimlik hacim batmıştır. Y sıvısının öz kütlesi X'e eşit olsaydı bu durum olurdu. Yine eledik. Doğru cevabımız en uygun cevap olan D seçeneği. Tekrar edelim. X sıvısında bir birim, Y sıvısı küçük öz kütleli olduğu için birden daha büyük bir birimi kaldıracağı için toplam ağırlık yine toplam kaldırma kuvvetine eşittir. Yine denge sağlanabilir. Cevabımız D seçeneği. Güzel bir yüzme durumunu anlatan, denge durumunu anlatan kaldırma kuvveti sorusuydu. İsterseniz bir kez de siz çözün. 2001 ÖSS sorusuyla devam edelim. Birbirine yapışık olmayan KLM küpleri bir sıvı içerisinde şekildeki gibi dengede kalıyor. Buna göre yargılarından hangileri kesinlikle yanlıştır diye sorulmuş. Dikkat edin, cisimler birbirine yapışık değil. 2017 yılında 2001 sorusunun bir benzeri sorulmuştur. O yüzden geçmiş yıllardaki ÖSYM sorularını da çözmeye gayret ediyorum. Lütfen siz de geçmiş yıllardaki bütün soruları tarayın. Hemen öncüllerimize bakarak ilerleyelim. Cisimler yapışık değil, dikkat edelim. Şekildeki gibi dengede ise olasılıkları sıralayalım. KLM'nin öz kütlesi sıvıya eşitse birbirine yapışık olmadan ve aralarında tepki kuvveti oluşmadan sıvıda verilen konuda dengede olabilirler. K'nin öz kütlesi M'den ve L'den çok olup dibe çökmek istiyor. M'nin öz kütlesi L'den ve K'den az olup çıkmak istiyor olabilir. L'nin öz kütlesi sıvıya eşit olabilir. Ancak ne olamaz? K'nin öz kütlesi sıvıdan az olamaz. Çünkü o zaman yukarı çıkardı. Şekildeki dengede kalamazdı. Çünkü cisimler yapışık değil, cisim rahatlıkla yukarıya çıkardı eğer öz kütlesi sıvının öz kütlesinden küçük olsaydı. O halde K'nin öz kütlesi sıvıdan küçüktür öncülü kesinlikle yanlıştır. L'nin öz kütlesi sıvıya eşit olabilir. Bununla ilgili herhangi bir yargıda bulunamayız. M'nin öz kütlesi sıvıdan büyük olsaydı yapışık olmadıkları için rahatlıkla dibe çökerdi. Dolayısıyla bu öncül de kesinlikle yanlıştır. Bizden kesinlikle yanlış istediği için 1 ve 3 cevabımız D seçeneği. Güzel bir soru. Aynı soru tipinden bir de cisimlerin birbirine yapışık olduğu soru daha eski yıllarda sorulmuştur. İleriki zamanlarda bu soruyu da size çözmeyi planlıyorum. 2012 YGS sorusuyla devam edelim. Düşey kesiti şekildeki gibi olan kabın içine V hacminde su vardır. Bu suyun kabın K noktasına yaptığı basınç P kadardır. Bu kabın içerisine hacmi V bölü 2, öz kütlesi 1 bölü 2 olan bir plastik bilye konulduğunda suyun kabın K noktasına yaptığı basınç kaç P olur diye bize sorulmuş. Suyun öz kütle değeri verilmiş. Dikkat edelim, kabın içerisindeki hacim V kadar, yani HS değeri V kadardır. K noktasına suyun yaptığı basınç P kadardır. Tanımlarımızı lütfen yazalım. P eşittir HDG olarak tanımlanmış. Bu ikisi dursun. Kabın içerisine hacmi V bölü 2, öz kütlesi 1 bölü 2 olan bir plastik bilye konulduğunda öz kütlesi sıvının öz kütlesinden az olacağı için yüzecektir ve yarı yarıya olduğu için hacminin yarısı dışarıda yarısı içeride olacaktır. Yani V bölü 4'ü içeride, V bölü 4'ü dışarıda, çünkü hacmi V bölü 2 olarak verilmiş. Yarı yarıya öz kütle, yarı yarıya batan hacim demektir. Dolayısıyla V bölü 4'ün ne kadar sıvı yükselteceğini, batan hacim kadar sıvı yükselteceğini söyleyebiliriz. HS değeri V ise H bölü 4 çarpı S değeri V bölü 4 kadardır. Dolayısıyla yükselen sıvı batırdığı hacim kadar olacağı için H bölü 4 kadar olacaktır. Yeni sıvı basıncı H artı H bölü 4'ten 5H bölü 4 çarpı D çarpı G. HTG P olarak tanımlandığı için 5P bölü 4'tür. Doğru cevabımız B seçeneği. İşlemlere, tanımlara dikkat edelim. Fizikte yapılan iyi öğrencilerin yaptığı en büyük hata soruyu çözdükten sonra tanıma dikkat etmemeleridir. Burada P'yi tanımlamış ve kaç P olduğunu sormuş. Sizden ricam soruyu çözdükten sonra sorunun sizden istediği cinse çevirirken biraz daha dikkat etmeniz, tanımlarınızı mutlaka kenara not etmenizdir. Sizden isteğim kaldırma kuvveti konusuyla ilgili konu anlatım videomuzu ve soru çözüm videolarımızı izlemeniz, soruları bir kez de yazarak çözmenizdir. Ardından Zafer Yayınlarından çıkarmış olduğumuz TYT Fizik Soru Bankası'ndan kaldırma kuvveti konusunu lütfen bitiriniz. Yapamadığınız soruları Google Play üzerinden dinleyebilirsiniz. Yine de sormak istediğiniz yerler olursa lütfen buradan bana ulaşın. Kaldırma kuvveti üniversite sınavında mutlaka soru çıkan önemli bir konudur. Lütfen siz de gereken önemi veriniz.